Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu karışımların ayrılması. Karışım halindeki türlerin birbirinden nasıl ayrılacağını, ekstraksiyon yönteminin nasıl kullanılacağını, diğer bir ismiyle çekme yönteminin nasıl kullanılacağını göreceğiz. Sulu fazdan organik faza geçişler istediğimiz gibi olmayabiliyor. Bu durumda çözünürlükleriyle oynamamız gerekiyor türlerin. Nasıl yapıyoruz bunu? İşte kimyasal tepkimeye dayanan ekstraksiyonlarla yapıyoruz. Bir kimyasal tepkime yaratıyoruz ve kimyasal tepkime sonucunda organikten sulu faza ya da sulu fazdan organik faza istediğimiz türler, bileşikler geçebiliyor. Özellikle asit baz tepkimeleriyle bu tür işlemler yapılabiliyor. Asit baz tepkimeleri sonucunda biliyorsunuz tuzlar açığa çıkar ve tuzlar da sulu fazlarda çok iyi çözünürler. Dolayısıyla kimyasal tepkime dediğimiz bu yöntem sonucunda fazlar arasında geçiş yapılabilir. Ayrıca faz ayrımı olmaması ya da emülsiyon oluşumu dediğimiz gibi durumlar olabiliyor ekstraksiyon işleminde. Bu durumlarla karşılaşıldığında sulu faza sodyum klorür gibi bir takım iyi çözünen maddeler eklenerek doygunluğu arttırılabiliyor. Bu durumda faz ayrımı daha iyi gözlenebiliyor. Bu bir yöntem. Diğer bir yöntem de bir miktar ısıtılarak yine çözünürlükleri arttırarak faz ayrımının daha iyi gerçekleşmesi sağlanabiliyor ayırma öncesinde. Şimdi tepkimeler, asit baz tepkimeleri yapabiliyoruz dedik. Bunun için kısaca organik bileşikleri bir tanıyalım. Bildiğiniz üzere karboksilik asitler en başta asidik bileşiklerdir. Karboksilik asit grupları, sülfonik asitler, fenoller, tiyofenaller yine asidik özellik gösterir. Aminler ise bazik bileşiklerdir. Bazik özellik gösterirler. Diğer işte hidrokarbon eterler, alkoller vesaire gibi bileşikler de nötral bileşikler olarak kabul edilebilir. Bunlara birer örnek verelim. Mesela benzoik asit en basit örnek. Karboksilik asit grubu var. Bir organik bileşik ve asidik özellik gösterebilir. Anilin amin grubu var. Bazik özellik gösterir. Ve tolüende metil grubu var. Nötral özellikte bir bileşik. Erime noktalarını bilerek verdim. Dikkat ederseniz benzoik asitin 122 civarı oda sıcaklığının üstünde olduğu için nedir? Katıdır. Anilin ile toluen ise oda sıcaklığının altında olduğu için sıvı haldedir.
Bunları şu yüzden verdim. <clears throat> Deneyimizde bu üçünün karışımını kullanacağız. Ayırmaya çalışacağız yapacağımız deneyde. Dolayısıyla bu üçü birbiri içerisinde çok iyi çözünen maddeler. İyi bir çözelti oluşturuyor. Daha sonra bu üçünü birbirinden kimyasal ekstraksiyon yöntemiyle nasıl ayırabiliriz onu göreceğiz. <clears throat> Şimdi anilin, toluen, benzoik asit karışımımız var. Bu karışımımız bildiğiniz üzere organik faz. Yani sıvı faz organik. Ortada henüz sulu fazımız yok. Bunu ayırma üstüne koyduktan sonra üzerine su eklediğimizde faz ayrımı gözlemliyoruz. Peki bu üç bileşikten bir tanesi ayrılır mı? Herhangi biri sulu faza geçer mi? Anilin, toluen, benzoik asit birbiri içinde çok iyi çözündüğü için sulu fazla da çözünürlükleri düşük olduğu için, oldukça düşük olduğu için sulu faza geçmeyecektir. Dolayısıyla basit ekstraksiyon işlemi işe yaramayacaktır. Ama bunun üzerine su yerine su eklemeyelim. Onun yerine %10 sodyum hidroksit çözeltisi ekleyelim. Sodyum hidroksit çözeltisi bazik biliyorsunuz. Bazik ortam, sulu ortam. Ne olacaktır sizce? Bazik olduğu için bu üç bileşikten hangisiyle tepkimeye girecektir? Benzoik asitle. Asit baz tepkimesi yapacaktır. Ve benzoik asitin tuzu sodyum benzoat oluşturacaktır. Sodyum benzoat ne olacaktır? Sulu fazla çok iyi çözündüğü için sulu faza geçecektir. Dolayısıyla biz bazik bir ortam, bazik sulu bir ortam eklediğimizde ve çalkalayıp beklediğimizde faz ayrımı oluştuğunda sulu fazda sodyum benzoat olmasını bekleriz. Geriye kalan anilin ve toluen de tabii ki organik faz olarak diğer fazda kalacaklardır. Peki bu sulu faz sodyum benzoat çözülmüş halde sulu fazın içerisinde. Ama biz benzoik asit elde etmek istiyorduk. Bunu tekrar benzoik asite dönüştürmemiz gerekiyor ki benzoik asiti ortamdan alalım. Bunun için ne gibi bir işlem uygulayabiliriz? Mesela içerisine hidroklorik asit çözeltisi eklersek ortamı asidiye dönüştüreceği için ya da nötre dönüştüreceği için biz benzoik asiti elde edebiliriz. Çözülmüş haldeki sodyum benzoat üzerine eklendiğinde hidroklorik asit çözeltisi katı benzoik asit kristallerimiz, benzoik asitimiz çözelti içerisinde oluşmaya başlayacaktır. Dolayısıyla sulu çözeltide katı benzoik asit oluşmuş olacak. Biz bunu nasıl ayırırız? Tabii ki süzmeyle.
Sıvıyı süzdüğümüzde aşağı sıvı kısım geçecek. Üst kısımda da katı benzoik asit kalacaktır. Daha sonra da bu benzoik asiti saflaştırmak için kristallendirme yöntemini kullanabiliriz. Bunu zaten yaptınız. Kristallendirme yöntemiyle saflaştırmayı geri soğutucu düzeneği kurarak gerçekleştirdiniz biliyorsunuz. Daha sonra kurutmaya bıraktınız, zaten kurudu ve ne yapmıştınız? Erime noktası tayini. Kuruduktan sonra da kapiler tüpleri alarak erime noktası tayini yaparak benzoik asitinizin ne kadar saf olduğunu tespit edebilirsiniz. 122.4 dereceye ne kadar yakın olduğunu tespit edebilirsiniz. Şimdi geriye organik faz kaldı demiştik. Anilin toluen karışımı. Biz bunları da birbirinden ayırabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Üzerine su eklediğimizde tabii ki olmayacaktır. Su faza geçmeyecektir. Onun yerine ne ekleyebiliriz ki bir tanesini ayıralım buradan. Bu sefer asit ekleyebiliriz. %10'luk su hidroklorik asit çözeltisi eklediğimizde bu anilinle tepkimeye girecek. Çünkü anilin bazik özellik gösteriyor demiştik. Ve fenil amonyum klorür oluşturarak sulu faza geçecektir. Yani sulu fazda bizim fenil amonyum klorür bileşiğimiz olacak. Geri kalan organik fazda da toluen bileşiğimiz olacak. Sulu faza tekrar bakacak olursak, sulu fazda fenil amonyum klorür çözülmüş halde dedik. Çözelti. Biz anilin istiyorduk. Anilini ayırmak istiyorduk. Bu sefer aniline dönüştürmemiz gerekiyor. Tabii ki bu sefer de baz ekleyeceğiz ki amin grubuna dönüşsün. İyonik olan grup. Aniline dönüştüğünde de anilin erime noktası eksi 6.3, yani anilin aslında bir sıvı. Dolayısıyla sıvı bir madde elde etmemiz gerekiyor. Benzoik asit gibi katı oluşmayacak, içinde bu sefer sıvı oluşacak. Dolayısıyla bir faz ayrımı bekliyoruz biz. Çünkü fenilamonyum klorür çözeltisi sulu fazdı ve ondaki fenilamonyum klorür molekülleri aniline dönüşürse suyla arasında bir faz ayrımı bekliyoruz. Anilin ve su arasında. Dolayısıyla o faz ayrımından yararlanarak nasıl ayırabiliriz? Ayırma ünisine alıp anilini ayırma ünisinde tekrar ayırıp sudan uzaklaştırabiliriz. Peki anilini ayırdık. Anilin sıvıydı.
Benzoik asiti kurutmuştuk ve saflaştırmıştık daha sonra. Peki anilini nasıl kurutabiliriz saflaştırmadan önce? Anilin sıvı, bildiğimiz gibi organik sıvı bir molekül. Bunların kurutulması için desikant madde kullanıyoruz. Burada kurutmadan kasıt ne? Anilin içindeki bir takım su damlacıklarının uzaklaştırılması aslında. Yani anilinde çok az miktarda su kalabilir. Sudan gelebilir. O faz ayrımını iyi yapamadığımız için ya da içinde kalacağı için. Bunu tutması için desikant maddeler, su tutucu maddeler içerisine atılarak sıvı anilinin hafifçe karıştırarak su tutulabilir. Daha sonra da bu desikant maddenin tekrar ayrılması için ortamdan süzme yapılabilir ya da dekantasyon dediğimiz dibi kalarak üst kısmını dökebiliriz. Ve en sonda sıvı anilinimizi nasıl saflaştırabiliriz? Damıtma yöntemiyle. Damıtma yöntemini de biliyorsunuz. Damıtma düzeneği kurarak, destilasyon düzeneği kurarak damıtma gerçekleştirilir ve orada da kaynama noktası tespiti yapılarak aniline ne kadar yakın olduğu saflığı belirlenebilir. Diğer organik fazımız kaldı. En son toluen kaldı demiştik. Tolueni nasıl saflaştırabiliriz? Önce yine aynı şekilde kurutma işlemini yapıyoruz. İçerisine desikant bir madde atıyoruz. Sonra bu desikant maddeyi ayırmak için, katıyı ayırmak için süzme yapabiliyoruz. Sonra da yine aynı şekilde damıtmayla saflaştırma işlemi yapıyoruz. İşte buraya kadar yaptığımız tüm işlemler aslında bunlar. Bir özeti. En başta organik sulu faz olarak ayırdık. Sulu fazdan gittik. Sodyum benzoatı tekrar benzoik asite çevirdik katıya ve bunu tekrar kristallendirme yöntemiyle saflaştırdık ve erime noktasına bakıp tayinini ettik. Burada ise organik fazla anilin ve toluen karışımı kalmıştı. Bunu tekrar ayırdık. Tolueni ayrıca saflaştırdık. Burada anilin fenilamonyum klorüre dönüşmüştü. Onu tekrar aniline dönüştürüp yine destilasyonla, yani damıtmayla saflaştırıp kaynama tespiti yaptık. Buraya kadar olan tüm bu işlemleri biraz sonra video olarak izleyeceksiniz. Orada daha iyi kafanızda oturacağını düşünüyorum. Son olarak bahsetmek istediğim bir şey var. Faz ayrımından bahsettik hep ama faz ayrımı her zaman renkli çözeltilerle olmuyor. Yani Belki deney aşamasında organik faz renkli olabiliyor. Tabii ki o zaman gözlemliyorsunuz hangi faz organik, hangi faz sıvı. Peki renk yoksa, yani iki faz da renksizse, su gibi renksizse mesela. Bu durumda hangi faz organik, hangi faz sulu faz, hangi faz organik faz nasıl belirleyebiliriz? Bunun için yukarıdan bir damla su damlatırsak eğer içerisine hangi faz sulu faz belirleyebiliriz. Suyu damlattığımızda eğer su damlasının üst fazdan alt faza doğru geçişini görüyorsak üst fazın organik faz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü organik fazla su karışmayacaktır. O yüzden damlayı göreceğiz. Ve de altta su varsa alttaki su fazına doğru yoğunluğu daha yüksek olacağı için aşağı doğru inecektir. Tam tersi ise üstte sulu faz varsa, organik faz alttaysa bu sefer, yani suyun yoğunluğu daha yüksekse bu sefer damlatacağımız su aşağı inmeyecektir. Dolayısıyla sulu faza da yer değmez, orada dağılacaktır. Bir geçiş gözlemlemeyeceğiz. Bu durumda da bizim sulu fazımız üsttedir diyebiliriz. Bu da bir pratik bir yöntem hangi fazın olduğunu belirlememiz için.
Şimdi ekstraksiyon işlemini birbiri içerisinde çözülmüş 3 tane maddenin bulunduğu bu karışımdan 3 tane bu farklı maddeyi izole etmek için kullanalım. Bu karışımın içerisinde toluen, anilin ve benzoik asit var. Toluende benzen halkasına bir metil grubu bağlı. Anilinde ise benzen halkasına bir NH2 grubu bağlı. Yani bir amin. Benzoik asitte ise benzen halkasına bir karboksil grubu bağlı. Bir karboksilli asit. Eğer biz bu ortama asit koyacak olursak anilinin tuzu oluşacaktır ve sulu faza geçecektir. Ve sulu faza ayırdığımızda anilini biz elde ederiz. Anilinin tuzunu elde ederiz. Şimdi önce bu işlemi yapalım. %12 hidroklorik asit çözeltisi hazırladım. Bunu ortama ekliyorum. 10 mililitre. Hidroklorik asitle anilin tepkime verecek ve anilinin tuzu oluşacak, klor tuzu. Tuz olduğu için de, anilin tuz formunda olduğu için de suda çözünecek.
Ayrım yaklaşık 10 dakika sonra gerçekleşti. Şimdi sulu ve organik fazları ayıracağım birbirinden. Ancak burada şundan emin olamıyorum. Acaba yukarıdaki mi sulu faz, aşağıdaki mi sulu faz? Alttaki fazı ayırıyorum önce. Daha güvenli bir şekilde testimi gerçekleştirebilmek için. Gözlemimi daha net bir şekilde yapabilmek için. Şimdi ayırma hunisine bir miktar su ekliyorum. Suyu ekleyince bir faz yarattı. Demek ki aşağıdaki sulu fazmış. Şu an ayırma hunisinin içerisindeki organik faz. Sulu faz bu olduğuna göre bunun içerisinde şu anda anilinin tuzu var çözülmüş halde. Toluen ve benzoik asit suda çözülmeyeceği için oda sıcaklığında organik fazda şu anda bu ikisi bulunuyor. Bunu nötralleştirmeden önce şimdi bu organik fazın içerisine ben baz ekleyeyim ve böylece benzoik asitin tuzu oluşsun bu kez ve bu kez benzoik asit tuzu halinde sulu faza geçsin. Sodyum benzoat halinde, çünkü ortama sodyum hidroksitin çözeltisini ekleyeceğim. Sodyum hidroksitin sulu çözeltisini ekliyorum. Şu an benzoik asitin sodyum tuzu oluşacak ve sulu faza geçecek. Bir behere ayırıyorum. Burada anilin su içerisinde tuz formundaydı. Benzoik asit buradaki sulu kısımda tuz formunda. Geriye kalan dolayısıyla organik fazda toluen. Toluen normalde renksiz bir madde. Ancak bu saflığı zaten düşük bir karışımdı. Biz tolueni her ne kadar her ikisinden izole etsek de tolueni saf olarak elde etmemiz için tahmin edebileceğiniz gibi damıtarak saflaştırmamız gerekiyor. Tabi damıtmadan önce bir miktar ekstraksiyon sonrası toluenin içerisinde su bulunacağı için tolueni de kurutmamız gerekecek.
Burada su içerisinde çözülmüş olan anilin tuzu vardı. Burada su içerisinde çözülmüş olan anilin tuzu vardı. Bu ortamı bazikleştirdiğimizde anilin tuzu veya nötralleştirdiğimizde ortamı anilin tuzu serbest anilin formuna dönüşecek. Ve böylece sulu fazdan ayrılacak. Gördüğünüz gibi sulu fazdan ayrı bir faz ayrıldı. Bu anilin yukarıdaki faz. Şimdi sulu fazı ayıralım. Üst taraftan, çünkü alttan getirecek olursam sulu fazla birleşecek daha fazla. Üst taraftan saf olmayan anilini ama izole ettiğimiz anilini ayrı bir behere alıyorum. Benzoik asitin sodyum tuzunun halinde bulunduğu sulu karışıma hidroklorik asit ekliyorum %10'luk. Benzoik asit tuz formundan kurtularak benzoik asit formuna geldi ve su içinde çözülmediği için asitik ortamda veya nötral ortamda çöktü. Benzoik asiti süzme yöntemiyle ayırdıktan sonra kristallendirerek saflaştırabiliriz.